Sayın Belediye Başkanım, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Gençlik Spor İlçe Müdürümüz, Halk Eğitim Merkezi Müdürümüz, Spor Müdürümüz ve kıymetli usta öğreticilerimiz, hocalarımız, öğretmenlerimiz, basınımızın kıymetli temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu güzel günde bizlere ev sahipliği yapıp burada buluşturduğu için başkanımıza teşekkür ediyorum. Güzel bir başlangıç her zaman iyidir. Motivasyonumuzu artırır. Tabii aynı zamanda bu toplantıda bu projeye verilen emeğin ve önemin bir göstergesi. Şimdi tabii Sayın Başkanımız ve konuşmacılarımız aslında her şeye değindiler. Belki benimki tekrara düşecek ama tekrara düşmesinde de fayda var. Çünkü e, amaca ve hedefe ulaşmamız için bunları mümkün olduğunca sürekli zihnimizde tutmalı ve e, her daim de bu hususta gayret sarf etmeliyiz. Şimdi ifade edildi. Eskiden bu imkanlar yoktu. Ee, işte ayakkabı dahi bulunamazdı, spor yapılacak mekan dahi bulunamazdı. Ama şimdi tabii Türkiye'miz öyle bir imkanlara sahip, öyle tesislerimiz var ki e, yani parmakla gösterilecek ve e, hayretle izlenecek imkanlara sahibiz. Ama tabii bunlara sahip olmak güzel ama bunları işletmek, bunları kullanmak ayrıca güzel. E, un var, şeker var, helva yapılacak. Belediyemiz, kamu kurumlarımız, bütün herkes de imkanlarını buraya sunmuş durumda, seferber etmiş durumda. Tek bir dilek var, bu projenin arzulandığı ve istendiği şekilde sonuçlanması. Peki bunu başaracak olan kim? Sizlersiniz. Ya bu projenin ana misyonu e, tamamen sizlerin omuzlarının üzerinde yükseliyor. İfade edildiği üzere sevgiyle, şefkatle çocuklarımıza, insanımıza yaklaşmak ve onlara bunun samimi bir uzanan dost eli olduğunu göstermek, bütün gayenin onların sağlıklı, sıhhatli, zeki, çevik, ahlaklı bir birey olarak yetişmesi için mücadele verildiğini, çaba sarf edildiğini onlara hissettirmek ve göstermek. Bizlerin de muradı sizlerden bu. Sevgiyle aşılamayacak hiçbir şey yok. Kendi çocuklarımdan biliyorum. Ben nice spora sevk etmiş olsam da, yani örneğin oğlumdan örnek vereyim. E, ya futbol oyna yok, basketbola git yok, ya koşu yap o da yok. Bir gün çıktı geldi dedi ki ya ben judo yapacağım. Nereden çıktı dedim sen? Yani şey dedi ki hocam bana dedi ki senden çok iyi judocu olur.
Tabii ben şey yapmadım hani ilk etapta. Ama ondan sonra habire antrenman var, antrenmana götür, antrenmana gidelim falan. Ya bir hocanın, bir öğretmenin bir çocuk üzerindeki etkisini gösteriyor. Sizlerden isteğim ve dileğim bu. Çocukları yönlendirin. Onlara e, motive edin. Yapamayan, yapılamayan ve yapamazı söylemek herkesin işi. Ama motive edip e, onlara yapabileceklerini ve nizami bir disiplin kazandırmak da e, sevdalıların, yüreği yananların, e, nesil yetiştirmek isteyenlerin işi. O yüzden e, ya bütün imkanlar aslında sizin elinize verilmiş durumda. Bütün çaba, gayret Şile'mizin gençlerini, Şile'miz özelinde de bu memleketin, bu milletin evlatlarını en iyi şekilde yetiştirmek, onların zeki, çevik ve ahlaklı bir vatan evladı olması için gayret sarf etmek. Her şey var, helva yapılacak. Lütfen bu helvayı hep birlikte yapalım. Yani e, ifadelerden de hepimiz anlıyoruz. on iken yirmiye, yirmi iken otuza çıkan bir e, proje ve ekip. Dilerim bu daha da artar. E, ve spora aç, e, dostluğa aç, işte buluşmaya aç çocuklarımız var. Çünkü evlerinde uzunca bir süre kapalı kaldılar. E, bu da bizler için iyi bir fırsat. Sadece bununla da kalmasın. Sporun yanında tab- tabii ki adab-ı muaşeret kuralları olmak üzere e, görgü kuralları ve diğer e, bilgileri de çocuklarımıza, öğretmenlerimizden e, aktarılmasını arzu ediyoruz. Bir kez daha emek eden, emeği geçen ve bu projenin başarılı olması için, amacına ulaşması için, çocuklarımızın sağlıklı bir eğitim alması için iyi niyetle, samimiyetle, gayretle e, emek edecek bütün dostlarımıza, arkadaşlarımıza şimdiden teşekkür ediyorum. Diliyorum ki sağlık ve afiyet içerisinde de ödül töreninde hep birlikte coşkuyla bir arada oluruz. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Söz verelim. Sizin önerileriniz varsa tavsiye.
Kuruluş yönetimi ve Afet Hizmetleri e, bölgesel bilinç başkanı. Şimdi Şile'deki spor tesislerimiz e, genelde amacının dışında kullanılıyor başkanım. Hatta burada e, teniste öğrencilerimiz falan da var. Biz burada tenis oynamaya girdiğimiz zaman e, arkadaşlarla karşı karşıya kalıyoruz. Şöyle e, bazen e, hayvanlarını arkadaşlarımız hayvanlarını eğitebilecekleri bir yer bulamadıkları için, kapalı alan olduğu için burada eğitmeye çalışıyorlar. Biz de karşı karşıya kalıyoruz. Ondan sonra ayak e, tenisi için biraz sıkıntılarımız oldu burada. O ara müdürümüze e, Şile veteranlar olarak ayak tenis seyyar filesi hediye ettik. Vatandaşımız faydalansın diye. E, yani burada bir sorunumuz da başkanım.
Bildiğim, gördüğüm şu an için.
Şöyle, bütün bu tesislerin işletmesi zaten bizim belediyemizce ve kurumlarımızca yürütülüyor. Dolayısıyla disiplin etmek de bizim elimizde. Buna bir program çerçevesinde bir program hazırlanıp bu program çerçevesinde bildiğim kadarıyla Işık Üniversitesi bir karar almış. Ee, diğer kampüsünü de buraya taşıyor. Evet. Yani Maslak'ı da buraya getirecek. Yani buranın nüfus yoğunluğu, genç yoğunluğu, öğrenci yoğunluğu oldukça artacak. Ben onu yeni öğrendim, dün öğrendim. Artı bizim de bir çalışmamız var. Ee, Sağlık Bilimleri Fakültesini Allah'tan bir aksilik olmazsa şu an görüşmelerini yapıyoruz. Bir aksilik olmazsa yaklaşık dört bin tane sağlık öğrencisinin eğitim göreceği, Şile'ye böyle bir eğitim de eğitimde kazandırma inşallah niyetiyle bir adım attık. dört bin tane öğrenci yaklaşık yirmi branşta eğitim görecekler. Bu bize şunu da sağlıyor. Şile'nin gerçekten bir eğitim kampüsüne dönüştüğünü, eğitim alanına dönüştüğünü, aynı zamanda ticari anlamda esnafın kazanacağı, aynı zamanda efendime söyleyeyim sağlık noktasında eksikliklerin giderileceği farklı bir alanı da bize açmış oluyor. Önümüzdeki günlerde bir aksilik olmazsa inşallah bunu da e, kazandırırsak Şile için gerçekten önemli bir işin altına da imza atmış oluruz. Bu da hayırlı olsun inşallah.
İnşallah.
Şunu alabilirseniz arkadaşlar, nerede?
Sayın Başkan, yalnız şu kapalı spor salonu on beşi dediniz ya, Ağustos'un on beşi diyelim de millet yanlış anlamasın.
Müdür Bey düzeltiyor. Ağustos'un on beşi diyor kapalı spor salonu. Sonra çırak çıkmayalım diyor.
Evet.
Eyvallah.
Sen
Sayın Kaymakam, burada veliler diyor. Veliyi artık paylaşırız herhalde. Siz bana velilik yaparsınız.
Branş ve dönem velileri. Branş olarak tenis yazıyor başkanım.
Tenis mi diyor?
Beraber tenis yiyoruz.
Aynen.
Tenise mi kaydoldun?
Tenise kaydı. Dönemi arkadaşlarımız doldurdular.
Başkanım tenis mi?
Evet.
Sayın Kaymakamım? Siz de mi?
Tenis.
Tenis.
Biz de tenis.
Sayın Müdürüm?
Tenis inşallah.
Tenis.
Hani
Hiyerarşiyi bozmayalım diyorsunuz.
branş, branş tenis diyor.
Evet, biz de iyi olmuş olduk. Artık madem bunu imzaladık, eğitimlere gireceğiz. İlk dersimiz ne zaman Mevlüt Hocam?
Hayırlısı olsun.
Pazartesi günü başlıyor Allah nasip ederse.
Pazartesi saat kaçta?
yedide. Akşam,
Akşam mı?
Akşam yedide mi?
akşam olacak diye biliyorum tabii.
üç ile yedi arası mı?
üç ile yedi arası.
üç ile yedi arası.
Tamam herhalde değil mi? İmzalar var.
Başkanım e, siz gençler için dediniz ya böyle bir şey.
Başkanım en arka sayfada bir imzamız daha var.
Nereye?
En arka
Buraya mı?
Gençlik merkezi olana kadar biz de e, bizim
sayfada. Kişisel Verileri Koruma Kanunu
Buraya mı?
oradaki ofisi yazın özellikle orayı kullanmayı şey yapıyoruz.
resmi formu yazalım. Teşekkür ederiz.
Yani aynı çay çorba işini orada yapalım diyoruz.
Arkası da var. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Hangi branşları seçtiniz başkanım? Onu öğrenebilir miyim?
Tenis.
Sayı kaç hocam?
Hepsi, hepsi.
Yani şimdi baş...
Ancak gücümüz birbirine orada yetiyor yani.
Okullar burada sadece eğitmenleri ve branşlar var.
Başka türlü. <laughs>
Okullar.
Şimdi siklet önemli.
Tesisler de burada yazıyor. Nerede çalışacakları Şile var.
Bilen, hiç bilenle bilmeyen bir olur mu?
Bunlar sende kalabilir ama.
Ee, bilmediğimiz yerde beraber öğreneceğiz değil mi başkanım?
Hayır, şimdi burada wushu falan yazarız da sonra basın burada şimdi der ki ulan başkan niyeti bozdu derler.
Aha, yok.
Onun için sakata getirmeyelim. En kibarı yine, yani en kibarı derken hepsinin birbirinden farklı kibar özellikleri var ama bizim herhalde şu an yapı olarak herhalde o kurtarır.
Evet. Tabii yapı olarak, vücut olarak, vücut olarak, yaş olarak.
Baskete de takılırız. Hepsine katılırız yine ya.
Tabii, yok, hepsine gideriz.
Her branşta boy gösteririz herhalde ya. on beş branşımız var. on beş branş öyle yapalım o zaman.
Tamam.
Adil olsun. Tamam, biz buraya tenis yazdık ama belki aslında en doğrusu şu olur. Genel mi yazsak? Ne yapsak yani?
Olur. Hocalarımız davet ederler. Ee, öğrencileriyle beraber.
Yani on beş branş demeyelim isterseniz, on dört diyelim.
Evet doğru. Yani sadece tenis hocamız kim?
Ee, Batuhan hocamız bugün o kendisi üniversite okuduğu için.
Uğur hocamız var.
Bir de Uğur hocamız var.
Tamam, biz teniste şöyle e, diğer bütün branşlara dahil oluruz. Basketti, futboldu, masa tenisiydi, tenisti.
Güreş hariç herhalde.
E, güreşi aşortmanlarla yaparız. <laughs> Yani yağlı tarafını almayalım yani. O bize ağır geliyor.
Evet, o, o beşikte yetişmek lazım ona.
Şurada bir fotoğraf alalım olmazsa, değil mi?
Bu şeyde kağıdı tutabilir misin?
Toplu fotoğraf. Hocam sen de, sen de.
Efendim o zaman
Öğrencileri oldu.
Spor Akademisi'nin ilk öğrencileri.
Spor Akademi'dir. Aynen, aynen.
Taze yeni.
Biz de artık yaşasın okulum türküsünü söyleyebiliriz.
dilerseniz bir de maske. Tamam efendim.